Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yirmi Haziran Pazar günü iddaa tahminlerinde seçmiş olduğum güzel karşılaşmalarımı yorumlayıp sizlere tahminlerimi paylaşacağım. Öncelikle bizleri Instagram'dan takip etmeyi mutlaka unutmayın ve şunu söylemek istiyorum. Ee, son zamanlarda özellikle paylaşmış olduğumuz son iki videomuzda gerçekten göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan ötürü her birinize teşekkür ederim. Çünkü uzun bir aradan sonra video paylaşmıyorduk. Ee, paylaştığımız videolar e, sizin açınızdan, sizin tarafınızdan ilgi görüldü. E, beğeni atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Bu zamana kadar özellikle son videolarımızda beğeni atan ve yorum yapan herkese teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Gerçekten bana bu ilgiyi gösterdiğinizden dolayı, beğeni olsun, yorum olsun, yanımda olduğunuzdan dolayı, beni kırmadığınızdan ve bana katlandığınızdan dolayı gerçekten çok çok teşekkür ederim. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Dün videomuzda neler paylaşmıştık? Portekiz Almanya sekiz buçuk üst korner paylaşmıştık. Son saniyede gelen kornerle bahsimiz geldi. Portekiz Almanya karşılıklı gol var olarak paylaşmıştık. İlk yarıdan geldi. Hollanda Polonya maçını da biz Hollanda'nın kazan pardon Hollanda dedim. İspanya e, Polonya karşılaşmasını da İspanya bir buçuk gol üstünde bir paylaştık. Maalesef ki o kuponumuz gelmedi. Yani o kombinimiz gelmedi. Ben şimdi bunları ikili kombin olarak paylaştım. Ben tekli tekli de oynadım. Sizlere tekli tekli de oynamanızı önerdim. Ama ben kupon olarak paylaştım. Kuponumuz yattı. Tekli tekli alanlar e, kazandı. E, ama e, sonuçta paylaşmış olduğumuz kombinemiz yattı, tutmadı. Ama ben e, ayrı tekli oynadım. Tekten de kazandım ama benim kombinlerim tutmadı. Çünkü Pol, e, İspanya maçı gelmedi. İspanya maçı gelseydi hem tekli olarak almış olduğum maçları kazanacaktı hem de kombinlerimiz tutacaktı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın, dün İspanya e, maçı penaltıyı kaçırdıktan sonra gerçekten hani ben zaten dedim dakika altmıştı. Dedim İbrahim maalesef ki ikili kombinin yattı. Çünkü affedersiniz kaba bir tabir olacak, işe çiş karıştı. Yani zaten penaltı buluyorsun, penaltıyı kaçırıyorsun, bu kadar net pozisyon buluyorsun, bunu da kaçırıyorsun. Bakın arkadaşlar, bu bir bahane değil. Eğer bu iddia baronlar dediğimiz insanlar veya bu şike diyelim ya da patlama diyelim, hani siz nasıl tabir veriyorsanız bilmiyorum. Bunlar bir araya gelip masanın bir kenarına, mesela bir masa düşünün, masanın bir kenarına sağına soluna oturup konuşup evet arkadaşlar bugün İspanya Polonya maçı batacak, yatacak ya da e, gelmeyecek, bu maçı patlatacağız deyip konuşup anlaşmıyorlarsa benim adım da İbrahim değil. Yani bu her zaman oluyor. Yani oturup masanın etrafında oturup anlaşıyorlar sanki. Yani bu maçı patlatacağız beyler, haberiniz olsun diyorlar sanki. Yani bunun bir tarifi yok. İspanya burada işe çiş karıştı. Burada İspanya gerçekten üç kaççılık yaptı. Çünkü gruptan çıkacaktır. Bakın yüzde yüz demiyorum. yüzde bir milyon İspanya gruptan çıkacak.
çıkacağı halde bu maçı veriyor, kazanmıyor. Çünkü öbür maçı kazanacaktır. İspanya'nın gruptan çıkmama bir lüksü yok. Evet iyi oynamıyor. Evet e, bu atakları kaçırıyor ama e, bu maçta gerçekten hani e, dümen döndü diyebilirim İspanya açısından. Öbür maçı kazanacaklardır zaten. E, şunu söylemek istiyorum. Burada ağlama veya şeyim yok. Burada tamamen e, burada dönen üç kağıtçılığı anlatıyorum. Hemen bugünkü karşılaşmalardan e, başlayalım isterseniz. İsviçre Türkiye karşılaşması. Bu karşılaşmada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada sizlere futbol cahilleri abuk subuk konuşuyorlardır. Türkiye yok gol atamaz, yok şu böyle olamaz, yok böyle olamaz. Hani bazı şeyler bittikten sonra konuşanlar oluyor ya, bunlar da vardır yani muhakkak YouTube'da izlediğiniz insanlar vardır yani mutlaka e, Türkiye'yi kötüleyen veya e, tamam o kötülemeye şimdi birazdan anlatacağım sizlere. E, böyle yok şu olur da Türkiye gol atamaz da, hani böyle futbol cahilleri vardır zaten. Bunları sizler e, mutlaka dinliyorsunuzdur. Bakın şunu söylemek istiyorum. İsviçre Türkiye karşılaşması ben ele almamın birçok sebebi var. Türkiye bir kere İsviçre'ye ters gelen bir takım. Yani İsviçre, ya şimdi onlar da diyorlardır ki ya bizim bu Türklerden çektiğimiz ne? Bizim İsviçre ile oynamış olduğumuz maçlara baktığımız zaman zaten apaçık biz İsviçre'ye ters gelen takımız, ülkeyiz. iki bin beş yılında biz İsviçre'yi yendik ve maç bitiminde çıkarken İsviçre'yi futbolcular da dövdü. iki bin sekiz elemelerinde biz İsviçre'yi yendik. bir sıfır geriden gelip yendik. iki bin on dört iki bin on beşlerde yine yendik. Yani biz İsviçre'ye ters gelen takımız. Onlar da şimdi diyorlardır ki ya bizim bu Türklerden çektiğimiz ne? Şunu bu ele almamın sebebi bu, bu birdi. İkincisi bizim futbol anlayışımız çok değişik. Yani fiziğe dayalı ülkelere karşı biz reaksiyon gösteremiyoruz. Ama tekniğe göre oynayan ülkelere biz gerçekten gücümüzü gösteriyor, gösteriyoruz. Yani Kuzey İrlanda olsun, Macaristan olsun, İtalya olsun, ada takımları olsun, ada ülkeler olsun. Biz böyle ülkelere reaksiyon gösteremiyoruz. Onların futbol anlayışı bizim anlayışımıza göre ters geliyor. Böyle takımlara, böyle ülkeleri yenemiyoruz maalesef. Zaten bu Türkiye-Galler karşılaşmasında ben önceden uyarmıştım. Ada takımlarına karşı biz gerçekten iyi oynamıyoruz demiştim. Şimdi ama İsviçre'ye baktığımız zaman İsviçre yani e, tekniğe oynuyor. Yumuşak takım, ofansif takım. Biz futbol anlayışımızı, futbol stilimizi biz bu maçta daha rahat göstereceğimizi düşünüyorum. O yüzden ben bu maçı aldım ve ben bu maçta Türkiye'nin kazanmasını bekliyorum. Tabii ki risk almak istemeyenler sıfır iki çifte şans alsın. Ben burada ülkemizin sıfır puanla gruptan çıkmasını düşünemiyorum. Çünkü biz bu yola çıkarken e, çifte şans e, yani çeyrek final en azından gruplardan çıkma hayalimiz, bir hedefimiz vardı. Çünkü bu izlenimi veriyorduk. O yüzden ben bu karşılaşmada E, Türkiye yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ben Türkiye galibiyetini alacağım ama benim sizlere önereceğim sıfır iki çifte şanstır arkadaşlar. Biz bu maçtan sıfır puanla ayrılacağımızı, yani bu gruptan sıfır puanla ayrılacağımızı, gol bile atamamaz, atamayacağımız, hani atmamazlık yapamayacağımız bir grup olmaması lazım. O yüzden en kötü burada, hani en kötü bence ülkemiz, futbolcularımız e, beraber ayrılır. Ama ben galibiyetini oynayacağım. dört on orandan maç sonucu iki alacağım. Sizlere önerebileceğim. Tabii ki hani gelin oynayın diyemem, riskli çünkü dört nokta on oran. Sizlere hangi hangi adam dört orandan bir maç paylaşıyor? Herkes tutturmuş bir on, bir on beş, bir yirmi kazanıyoruz, para basıyoruz, dağıtıyoruz. Yani bunları diyorlar. Lan oğlum sen <laughs> Allah'ım ya Rabbim. O yüzden ee, Türkiye maçını ben bu şekilde yorumladım. Eğer sizin de kafanıza yatıyorsa oynayabilirsiniz. Ben e, İsviçre bize yumuşak gelen takım. Biz onlara ters geliyoruz. Onların zorunlu kazanma, bu maçı zorunlu kazanmaları var. Çünkü İtalya Galler'le oynuyor. İtalya Galler'i yenebilir. Onlar da bizi yenerse onlar da hesap kitap içinde. Onlar da e, çok açık oynayacaklardır. Biz de e, futbolcularımıza ben güveniyorum. Ben bayrağımıza, futbolcularımıza ben güveniyorum. Sıkıntı yok. Yenilebiliriz. Sıkıntı yok. Biz İtalya'ya üç sıfır yenildik. İsviçre de İtalya'ya üç sıfır yenildi. Yani biz bir şeyi çok büyütüyoruz. Bazen kötü olduğu zaman da çok kötü düşürüyoruz. O yüzden böyle şeylere aldırış etmeyin. Ben maç sonucu iki oynadım. Sizlere önerebileceğim tek tahminim sıfır iki çifte şanstır. Gol bahsi oynamak isteyenler de karşılıklı gol var oynasın. Çünkü İsviçre'nin kaybedeceği bir şey yok. İsviçre gol atabilir. Bizim de A milli takımımız her ne kadar kötü olursa olsun bu maçta gol atmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var da oynayabilirsiniz. Alt üst falan hani karşılıklı gol var oynamak isteyenler. Bir diğer karşılaşmamız arkadaşlar İtalya Galler karşılaşması. Ben bu karşılaşmada şunu söylemek istiyorum. İtalya e, yani e, dün Macaristan Fransa'ya çelme taktı. İspanya Polonya'ya çelme taktı. Yani e, son zamanlarda böyle gruptan çıkmayı garantileyen takımlar takıldığını görüyoruz ama İtalya böyle bir takım değil. İtalya disiplinli bir takım. Ben bu karşılaşmada İtalya'nın zor da olsa bir sıfır veya iki sıfır kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Çünkü benim anlayışıma göre ters arkadaşlar. Galler'in buradan beş puan veya altı puanla çıkıp e, çıkması gerçekten benim için sürpriz yani. Bu, bu grupta Galler'in beş puan alması veya yedi puan alması veya bu maçtan galibiyet alması veya bu maçtan beraberlik alması benim açımdan sürpriz. Çünkü Galler'in böyle bir tekniği, böyle bir gücü yok yani. O yüzden ben bu maçta İtalya'nın zor da olsa kazanmasını bekliyorum. bir sıfır veya iki sıfır. Ama sizlere önerebileceğim tek tahminim İtalya ilk yarı e, toplam korner sayısı dört buçuk alttır arkadaşlar. Yani ben bu maçta beş on korner beklemiyorum ilk yarı. İlk yarıdan Galler kapanacaktır. Kapandığı kadar kapanacaktır. Zaten İtalya'da bir sürü futbolcu değişecektir. Çünkü e, gruptan çıkmayı garantilemiş. Futbolcu sakatlanmasın, biraz da dinlensinler diye e, ilk İtalya değişikliğe gidecektir. O yüzden ben bu maçta e, oyunun orta sahada sıkışmasını bekliyorum. Kornerin çıkmasını az bekliyorum. E, ilk yarı iki veya üç korner çıkabilir. Galler'de kapanacaktır zaten. Bu maçın en önemli, en kilit anları e, duran toplar olacağını düşünüyorum. Yani korner falan, e, serbest vuruş, e, bu tarz e, duran toplar bu maçı belirleyen sonuçlar olacaktır. Ben o yüzden ilk yarı dört buçuk korner alt aldım. dört buçuk alt korner, yani ilk yarı arkadaşlar. İlk yarı dört buçuk alt korner alabilirsiniz. Maç sonu tabi İtalya kazanabilir. Ben İtalya'nın kazanmasını bekliyorum. İtalya'nın da iki sıfır olarak kazanmasını bekliyorum. dört buçuk gol altında maç sonucu bir alabilirsiniz. Maç sonucu bir alabilirsiniz. İlk yarı dört buçuk alt korner alabilirsiniz. Yani bu üç tahmini alabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.